Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım her şey yolundadır. Beni soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Harikayım, teşekkür ederim çünkü sizlerle daha önce hiç oynamadığımız bir oyun oynuyoruz ve sizin çok sevdiğiniz, bayıldığınız ve böyle defalarca çekmemi istediğiniz, benim çektiğim ama hala daha istediğiniz gene benim çektiğim, bir türlü hiçbirimizin bıkmadığı Granny oyununu çok benzeyen bir oyun arkadaşlar ve bu ondan çok daha güzel çünkü bu sefer bir hayaletle karşı karşıyayız. Yani bu sefer bir hayalete karşı koymaya çalışacağız. Gerçekten daha zor. Çok beğeneceksiniz bu oyunu, gerçekten çok güzel ve duvarlardan falan böyle geçebilen bir hayalet arkadaşlar. Bakın mesela burada hayaletin şeyleri var, becerileri var. Bunları alabiliyoruz elmaslarımızı biriktirdikçe. Aynı Granny'deki gibi. Granny mesela tuzak koyuyor diyor arkadaşlar. Bu da onun gibi. Bakın burada da şeyler var. Kostümleri var ve gerçekten harika. İskelet var, vampir var, mumya var, kurt adam var. Bakar mısınız? Çok güzel şeyler var. Bu üstte bakın 3.34 diyor arkadaşlar. Size bitmesini gösteriyor. Ne kadar canı kaldığını gösteriyor hayaletin. O hayalet öldüğün zaman, canı bittiği zaman ölecek ve biz yeni oyuna başlayacağız. Bu arada bu Cadılar Bayramı olduğu için şu an arkadaşlar hepimizde şey var. Bakın pet var. Balkabağı peti. Bu şekilde burada da pet store diyor. Bakalım pet shop'a neler var. Ha, bu zaten herkeste olan şey. 200 elmasa böyle bir korkunçlu göz var. Arkadaşlar canı 15 kaldı bakın. Böyle bir ay var. Ay beyin mi bu? Vay. Yarasa mıymış bu? Yarasa ama iskelet yarasa mı? Yaratıcı. Allah, ne oluyor ona öyle? Korkmaya başladım. Evet arkadaşlar, exit dedik ve çıktık. Bazı çonçikler de yanıma gelmiş. Video mu diyorlar? Evet video, evet video. Bir türlü şu video mu, video mu, video mu, video mu sorusunu sormaktan bıkmadınız arkadaşlar. Ay pete bakın, çok iyi. Bakın hayalet efektleri vermişler. İşte burası alan. İki katlı bir alan. Çok da bazı aslında bir tane de harita vardı. Orası iki katlıydı. Ben şu ana kadar bakalım kaç görünüyor? Bir görünüyor arkadaşlar. Bir kere hayalet olmuştu. Ve bütün insanları gerçekten şey yapmıştım. Öldürmüştüm tek. Ay şu an başladı, seçim başladı. Ben hayalet olsam mı ya?
Kim oldu? <laughs> Sen mi oldun? Hayalet olsaydım mutlu olurdum tabii ki de ama. Bakın. Şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Bunu kesinlikle unutmayın. Ben yine açıklamalar kısmına bu oyunun linkini bırakacağım. Merak etmeyin. Hani birkaç gün unutsam bile, geç kalsam bile mutlaka bırakacağım. Şu sağda sizin enerjiniz var. Bakın o enerjiniz bitmemesi için ara sıra bazı odalarda bulduğunuz pilleri almanız lazım. Bakın şurada var. Onlar sizi hayatta tutuyor arkadaşlar. Şimdi hayalet zaten görünüyor. Görünmez bir hayalet değil. Hayalet görünüyor. Şu an onun nerede olduğunu bulmamız lazım. Herkes o tarafa şey yapıyor. Nerede? Evet bakın oradaydı. Ay, şu an beni yakaladı galiba. Bazen yakalayabiliyor sizi. Bakın şu an orada. Çok yaklaşmamanız lazım. Yakalayabiliyor bazen arkadaşlar. Yakalarsa ölüyorsunuz yani. Bakın canı çok az kaldı. Enerjim bitti, enerjim bitti. Hemen şey bulmam lazım benim. Hemen benim şey bulmam lazım. Enerji bulmam lazım. Allah'ım kalmamış. Ateş edemiyorsunuz enerjiniz olmadığı zaman. Tek olumsuz tarafı bu arkadaşlar. Başka bir olumsuz yanı yok. Yani hayalet sizi yakaladığı zaman falan öldürüyor yani. Benim hala enerji bulamıyorum. Üst katta olabilir mi enerji? Pil bulmam lazım. Pil. O hepsini almışlar. Şu an %19 kaldı canı, görüyorsunuz. Evet, batarya bulmam lazım. Farkındayım. Bakayım. Ah, buldum, bakın bakın bakın. Şimdi bu bataryayı alıyorum ve %8 canı kalmış hayaletin. Evet, hayalet öldü galiba arkadaşlar. Kazanan biz olduk. Arkadaşlar Granny gibi ama Granny'den daha güzel. Çünkü şimdi eğer ben hayalet olsaydım siz daha güzel görebilecektiniz. Duvarlardan falan geçebiliyor yani. Aferin sana, ne güzel oynadın. Aferin sana. Ne güzel hayalet oldun. Ben de hayalet olmak istiyorum. Evet, sen oldun, fark ettim. <laughs> Evet, şimdi 5-6 saniyemiz var. Bu 5-6 saniye bekliyoruz. Burada da hayalet şeyleri var. Aa, bakın arkadaşlar, bu şekilde oluyorsunuz. Hayalet olduğunuz zaman. Geri sayım başladı. Aa, ben olayım ya, ne olur ya. Ben olayım ne olur. Olsundu. Yine ben olmadım ama olsundu. Yeni oyunumuz başlıyor.
Bu sefer dikkat etmem lazım enerjiye. Hatta şu an ilk iş enerji mi bulsam acaba arkadaşlar? Bakın sağda enerji var ve çok çabuk azalıyor. Mesela Granny'de enerji azalması gibi bir şey yoktu. Bu oyun o anlamda daha zor yani. Aha, enerji buldum. Hayalet görünüyor mu? Ay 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 ay. Oradaydı, gördünüz mü? Şu duvarlardan şuradan çıkacak galiba. Allah, dikkat edin. Dikkat edin. O taraftan dolaştı. Buradan belki görebilirim. Orada da yok, şurada da yok. Şuradan, şurada olabilir. Bir tane daha enerji buldum. Hayalet de iyi saklanıyor ha. Orada arkadaşlar, gördünüz mü? Kendine şey almış. Bakın orada, gördünüz mü? Kendine şey almış. Korkmayacağım ben şu anda, yaklaşıyorum ona doğru. Ay bir dakika ben... Ay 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 ay. Evet, size yaklaştıkça öldürebiliyor arkadaşlar. Canınızı çok azaltıyor. Bayağı vurduk. Bayağı vurduk. Tamam. Bayağı vurduk hemen şimdi ama canınızı çok azaltıyor size değdiği zaman. Ben bir kere hayalet olmuştum ya, o yüzden biliyorum. Ya ben alacaktım ya. Gördüğünüz gibi orada. Orada şu an ateş edemiyorum, canım bitti. Hayalet nereye gidiyor? Bana doğru gelmiyor değil mi? Hii, birini öldürdü, gördünüz mü? Dikkat et, dikkat et. Şu an bana oynuyor hayalet. Arkadaşlar bana oynuyor. Bana oynuyor şu an. Hayır hayır hayır. Zıpla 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 zıpla. Kız yardım edin. Oh, başka birisine gitti. Bu hayalet bayağı şey hayalet arkadaşlar. Güzel oynuyor yani ve güçlü. Gördüğünüz gibi şekli bile değişik yani. Normal bizim gibi Roblox karakteriyle hayalet olmamış. Ay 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 ay. Hayır. Ya hayır ya hayır ya git. Hayır. Enerjim bitti, enerjim bitti. Ateş edemiyorum. Nerede nerede? Hayır. Arkadaşlar bana doğru geliyor. Ateş ediyorum. Evet, %78'e indirdim canını hayaletin, gördünüz mü? %78'e indirdim. Bu güzel bir şey. Şu an bakıyor. Aha, pil. Pil aldık şu an arkadaşlar. Birkaç kere daha ateş edebilirim hayalete. Pil aldık. Evet, 75 canı şu anda. Gitti. Saklandı, gördünüz mü? Şuradan bir pil daha alayım. Buralardan bir yerden çıkacaksın da sen nereden çıkacaksın? Pil pil pil. Aha bir pil. Orada mı? Hayır. Ateş ettiğiniz zaman canınız azalıyor, enerjiniz azalıyor arkadaşlar. Neredesin? Neredesin? Bayağı enerjim var.
Bayağı enerjim var. Yapabiliriz arkadaşlar. Gerçekten yapabiliriz. Yürüdüğünüz zaman canın enerjiniz azalmıyor bataryanız arkadaşlar. Sadece ateş ettiğiniz... Aa, orada orada orada. Orada gördünüz mü? Bakın ateş ediyor. Ne biçim ateş ediyorsun sen ya? Bayağı güçlü bir hayalet bu ve zor ölecek. Öyle hiç kolay kolay ölmeyecek. Hiç kolay kolay ölmeyeceksin sen. Olsun ama şu an bayağı az. Ben seninle bir karşılaşsam var ya, bütün şarjörü boşaltacağım sana. Karşılaşamıyoruz ki. Şu an bak 66 canı var. Saklanıyor mu ya hayalet? Korktun mu? Korktun mu orada? <gasps> Bitti. Enerjim bitti. Tamam. 66 canı hala. Can alıp alıp geri mi geliyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım. Evet, toplayın arkadaşlar. Mutlaka bu şeyleri toplamanız lazım. Çünkü bunlarla ateş edebiliyorsunuz. Bunlarla hayatta kalabiliyorsunuz. Bu bataryalarla hayalete karşı koyabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Oradaydı. Bu tarafa geçti. Bu tarafa geçti. Buradan bir yerden çıkacak. Çıktı mı buradan? Evet. Arkadaşlar orada. Bakın dibimde, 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 görüyor musunuz? Dibimde. Dibimde şu an. Evet, evet, hala ateş ediyorum. Evet. Ay, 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 ay. Beni öldürmeye çalışıyor. Beni öldürmek çok istiyor. Tamam, kurtulduk. Kurtulduk. 42'ye indirdik canını. Harika, bayağı, ama ben var ya %10 falan indirdim, gördünüz mü? Bütün bataryayı ona harcadım. Neredesin? Şurada, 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 şurada. Ne yapıyorsun? Işınlanıyor musun sen ya? Nasıl bir hayaletsin sen? Ne kadar güçlere sahip arkadaşlar. Normalde böyle değil. Biz kazandık. <laughs> Arkadaşlar mutlaka bu oyunun linkini atacağım. Açıklama kısmına bırakacağım. Dediğim gibi birkaç gün bazen geç kalıyorum, unutuyorum ama sonra hani bu koyacağım dediğim linkleri mutlaka koyuyorum. Bu oyun bu şekilde benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de bayılacağınızı düşünüyorum. Çok beğeneceğinizden eminim arkadaşlar. Lütfen yorum yapmayı unutmayın ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.